Herkese merhaba. yedi Kasım Salı yurt dışı programlarından Güney Afrika Vaal'dayız. Orada dokuz koşu koşulacak olsa da T C K yedisini aldı. Birinci koşu saat on üç on beşte başlıyor. Yedili plasede başlamış olacak birinci koşuyla. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum her zamanki gibi. bin metre mesafeli maiden koşuda on bir safkan yarışa kayıtlı. dokuz ve on ekürü olarak koşacaklar. Buradaki önceliğim Kumalo idaresindeki iki numaralı e, Etenatör olacak. Yarışı kazanmaya yakın, daha iyi koşular koştu rakiplerine göre. Ama ilk kez koşacak olanlar da var. altı numaralı Oklahoma Twister mesela. ikinin ilk rakibi bana göre altı. Sonra üç numaralı Secret e, Court ve son olarak da yine ilk kez koşacak olan on bir numaralı Think Call It Love yine e, şanslı olabilir. Birinci koşuda iki, altı, üç, on bir şans verdiğim atlar. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak Güney Afrika'da. E, dişilere ait maiden koşu bin metre mesafeli koşuda on üç e, safkan yarışa kayıtlı, on ve on iki ekürü olarak koy, e, koşuya katılıyor. Muhtemelen yine çıkan atlar olacaktır. Hava yine parçalı bulutlu gözüküyor ama bilemiyorum. Burada e, dört at değerlendirmemi aldım. E, tekim son ayakta olacak. Muhtemelen gününde büyük favorisi olabilir. Buradaki önceliğim üç numaralı Winter Pet. E, son yarışı özellikle ki iki yüz gün aradan sonra koştuğu koşu. Bu pist ve mesafede elli sekiz yirmi bir yaptı. Üçüncü kaldı. İyi bir derece, iyi bir performans. E, aynı performans sergilerse yarışı kazanmaya yakındır. Sonra dört numaralı e, Galavari, yedi numaralı Angel Wings, ilk kez koşacak olan yedi numara. E, ki dört numarada e, Kenilworth ve Durban'da koştu. Orada umduğunu bulamadı ki oradan buralara gelenler genelde başarılı oluyor. Onu da söyledikten sonra son olarak da Hollywood ekürüsünün e, tayı ilk kez koşacak olan on üç numaralı e, Sham Hing diyeceğim. İkinci koşudaki sıralamam üç, dört, yedi ve on üç. üç numarayı bir tık önde tuttuğumu da söyleyebilirim. Üçüncü koşu altılı ganyanında ikinci ayağı yine maiden bir koşu. iki bin metrede koşulacak koşuda e, dört at değerlendirmemi aldım. Bu mesafeyi de e, birçoğu ilk kez koşacak. bir ve iki koştu bu mesafeyi. bir numara zaten son yarışta e, ikinci oldu. iki numara birkaç defa koştu. Bir tanesi de iki bin iki yüz koşmuştu.
Şimdi hatırlayamadım hangisi. E, buradaki favorim üç numaralı Al Bering, e, P G Merve ile benim favorim üç oldu. Mike de Kock antrenörlüğündeki üç. Rakipleri bir numaralı X Hall, sekiz numaralı Kara Gold ve iki numaralı Harold the Duke sırasıyla şanslı gördüğüm atlar üçüncü koşuda üç bir sekiz iki. Dördüncü koşu iki bin metre mesafeli handikap koşu. Burada da ekürü atlar var. bir, iki ve on bir, on ikide ayrıca e, ekürüler. Burada da yine dört atla e, geçmeye çalışacağım. İlk olarak Gavin Lerena idaresindeki dört numaralı Romeo's Magic ile başlayacağım. Favorim dört ki son yarışını zaten e, bir, altı ve on'la birlikte koştu. bir numara o yarışta ikinci oldu, hem de iki üç boy e, diğerlerinin yani dört, altı ve onun iki üç boy önünde ikinci bitirmiş olsa da bu mesafedeki iki bin metre mesafeli koşusu çok kötü sonuncu oldu. Gerçi muhtemelen bir sıkıntı da çıkmış olabilir. Jockey atı zorlamadı, son metrelerde bıraktı yarışı. Ee, yine de dört numara benim favorim, e, Lerena e, avantajıyla. Sonra üç numaralı e, Kambulu son yarışını kazanıp meydandan çıktı. Genelde meydandan sonra pek e, kazanmıyorlar ama e, yine de e, altı yarışında e, sahaya favori çıkmıştı. Ancak altıncı yarışında kazanıp e, ilk birinciliğiyle tanıştı. üç numara. İkinci tercihimde öneriyorum. Sonra bir numaralı Green Light Magic e, ekürü avantajıyla üçüncü şanslı gördüğüm at. E, burada çok sürprize, çok hatta bomba diyebilirim. on üç numaralı Indian War Dance de dikkatimi çekti, e, performansı, geçmiş performansını çok sürprize öneriyorum. Dördüncü koşuda dört, üç, bir ve on üç şanslı gördüğüm atlar oldu arkadaşlar. Beşinci koşu altılı ganyanın da dördüncü ayağı bin yedi yüz metre mesafeli handikap koşu. Burada da ekürüler üç ve beş. Toplam on dört at yarışa kayıtlı, zorlu bir yarış. Buradaki önceliğim Calvin Habib idaresindeki bir numaralı Kiyomi olacak. yüz gün önceki koştuğu koşu grup bir yarıştı. on üç atta beşinci oldu. Çok iyi bir performans. Rakiplerinden bir adım önde tutuyorum Kırsafkan Kiyomi'yi. Sonra on dört numaralı Little Miss Swanger, son iki yarışını ölçü almıyorum. Burada her an bir sürpriz yapabilir. yedi numaralı Billy e, Spillpoint e, pek verilmiyor. E, Lerena var üstünde. Şanter'in antrenör ettiği dört yaşındaki safkan bence iyi koşacaktır.
iki numaralı Whisper of War e, son yarışı oldukça e, iyi. E, bu apranti ile kazanmıştı. Bu mesafelerdeki yarışı da oldukça iyi. beş kez koştu bu mesafede. üç birincilik, bir de plase çıkardı. bir buçuk kilo apranti indirimiyle koşacak olan iki numara yine sürpriz yapabilir. Son olarak da dokuz numaralı Willow Express diyeceğim. Sıralamamda bir on dört yedi iki dokuz oldu. bir numarayı bir adım önde tuttuğumu da tekrar hatırlatmak isterim. E, sıkıntı tabii yüz gün arası olması. Altıncı koşu bin dört yüz metre mesafeli handikap koşu. Burada da on sekiz at yarışa kayıtlı ama ikisi yedekte. En az iki at çıkacak buradan. Buradaki favorim ise e, Lerena idaresindeki yedi numaralı e, Eiffel Tower olacak. üç yaşındaki safkan oldukça iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. beş koşusunun ikisini kazandı. Diğerlerinde de tabela içinde bitirdi ama derece olarak baktığımda hani rakiplerinden çok da farklı değil. dört numara çok formda, son iki yarışını kazandı. Zorlu bir koşu, yine yedi numarayı bir adım önde tutuyorum. Rakipleri bir numaralı Archimedes, iki numaralı Back to Bases, dört numaralı Whirly Whirly ki yarışlarını seyrettik zaten, birçoğunu zaten seyrettik de. Ee, ve son olarak altı numaralı e, Fully Loaded e, Kumalo'yla yine şans verdiğim atlar. altıncı koşuda yedi, bir, iki, dört ve altı şanslı gördüğüm atlar oldu. Güney Afrika Val'da koşular on altı kırkta sona erecek. bin dört yüz metre mesafeli şartlı koşu. Ee, yüksek ikramiyeli bir koşu. beş ve yedi numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Şablonuma tek bıraktığım at e, burada zaten e, gününde büyük favorisi çıkacaktır muhtemelen. dört numaralı Dave the King, e, Gavin Lerena ile artık bu rakiplerini geçsin diyorum. E, yani e, çok daha zorlu yarışlar koştu. E, grup bir, ikinciliği ve üçüncülüğü var. Ama ekürüye baktığımda, yani formasına baktığımda e, genelde uzun mesafelere daha başarılı olan bir forma. Hani kısa mesafede e, çok da emin olamadım ama dediğim gibi çok daha yüksek ikramiyeli koşularda e, koştu. Derece olarak da iyi. Burada zaten dört ve on. on numarada yine yüksek e, ikramiyeli koşular, daha zorlu gruplarda koştu. beş koşusu da çok e, parlak. Bunlar, e, bu ikisi çok ön planda. dört numara biraz daha ön planda. Ben de dördü tek bıraktım ama yani bilmiyorum, birinci ayakta e, üç mü tek bıraksak, beşinci koşu yani dördüncü ayakta bir de tek bırakılabilir. Böyle de bir tercih yapılabilir. Ben tercihimi Lerena var üstünde, ondan yana kullandım ve artık kazanıp da moral bulması lazım. Genelde böyle bir iki at oluyor, çok rakiplerinden çok farklı ve bunlar e, gelme oranı da düşük aslında Güney Afrika'da ama bugün için de aynısı olmaz diye düşünüyorum. dört numara için tek deyip e, bırakıyorum. Ha, rakipleri on ve yedi e, olacağını düşünüyorum. Veya bir de olabilir. E, dört numara tek dedik. E, değerlendirmelerimi de bitirdim arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.